Sevgili izleyenlerimiz, bugün Elazığ ilimizde bulunan Bilim Dental Ağız ve Diş Sağlığı'nın konuğuyuz. Yanımızda doktorumuz Bilge Bey bulunuyor. Öncelikle kendisini tanıyacağız. Sonrasında firması ile ilgili detaylı bilgileri öğreneceğiz. Merhabalar Bilge Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Size...
Ben diş hekim Bilge Zengin. 98 yılında İstanbul Üniversitesi Çapa Diş Hekimliği Fakültesinden mezun oldum. Yedek subaylık sürecinden sonra Elazığ'a geldim. Önce muayenehanecilik, sonra da 2003'ten 13'ten beri BİLİMDENT Ağız Diş Sağlığı Polikliniğinde hizmet vermekteyiz. Diş hekimliğinin tüm branşlarında.
Peki hocam, burada uyguladığınız işlemler nelerdir? Bizlere bilgi verebilir misiniz?
Burada diş hekimliğinin tüm hizmetlerini uyguluyoruz. İmplant tedavileri, estetik gülüş tasarımları, estetik dolgular, çocuk diş hekimliği, cerrahinin tüm uygulamaları, diş eti hastalıkları, protez, tüm hizmetlerimiz var.
Peki hocam, bu aralar oldukça yaygın aslında implant konusu üzerinde durmak istiyoruz. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi ben yaklaşık 17 senedir implant tedavisi yapıyorum. 18 yaş üzeri tüm sağlıklı bireylere implant tedavisi yapılıyor. Bir takım sakındığımız hastalar oluyor. Onlar da kemik erimesi durumu olanlar, şeker hastalığının yüksek seyrettiği hastalar. Yoksa tüm tedavi, implant tedavileri her türlü bireylere uygulanabiliyor.
Peki hocam, önemli bir şey de bu kanser hastalarına ya da bu şekilde ciddi rahatsızlığı olan hastalara implant uyguluyor muyuz?
Şöyle uygulanabiliyor.
Uygulanabiliyor mu?
Yalnız kanser tedavisini tamamlayıp bir 6 ay süreç geçmesi gerekiyor radyoterapi ve kemoterapiden sonra. Yine doktorlarıyla konsültasyon yapıp yapılabiliyor.
Hocam, implant nedir ve tedavi süreci nasıl oluyor? Bu konu hakkında da bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki implant diş köklerini taklit eden titanyumdan yapay elemanlardır. İmplant tedavisinin süreci, kişi gelip implant tedavisini yaptırdıktan sonra uygun kemik torkunu yakalayamazsak, sıkılığını diyeyim, halkın anlayacağı dilde, 2,5 ay üst çenede, alt çenede 1,5 ay bekletiyoruz. Ama uygun kuvveti yakaladığımızda hemen de dişini takıp buradan sağlıklı dişlerle göndermek mümkün. Tedavi süreci çok da sıkıntılı olmuyor. İlk ameliyattan sonra bir antibiyotik ağrı kesici gargaramızı veriyoruz. Gerekli kontrollerine çağırıyoruz. Hastalarımızda ben 17 yıllık süreçte çok sıkıntılı bir sorun yaşamadım.
Peki hocam, dünyaca çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Pandemi sürecinden geçiyoruz. Bu süreçte klinik olarak aldığınız önlemler nelerdir? Bunlara da değinmek istiyoruz.
Tabii ki. Biz kliniğimizde hastaları aralıklı aldık. Hani şöyle randevularını en az 1-1,5 saate yaydık. Girişte ateş ölçer ve dezenfektan, el dezenfektanları. Zaten kliniğimiz son derece hijyenik bir klinik olarak biliniyor. Bunlara da ek önlemler olarak hastaların yurt dışından geldiyse süreçleri nasıl oldu? Bize gelmeden önce nerelere gitti? Onları hastadan bilgisini alıyoruz. Ateş ölçüyoruz. Aynı kol.
Ürünler tek kullanımlık sanırım hocam, değil mi?
Tabii tüm ürünlerimiz tek kullanımlık zaten. Ve yaklaşık pandemi süreci başlayalı beri tüm hastalarımızın takibini yapıyoruz. Hani sonrasında bir hastalık oldu mu? Veya bize gelmeden önce bir sıkıntısı var mı? Ateş ölçmeden başka bunları da takip ediyoruz.
Hocam hazır yurt dışı demişken bir konuya da değinmek istiyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz ki sağlık turizmi ülkemizde ciddi şekilde ilerleme kaydediyor. Sizin bu noktada yapmış olduğunuz çalışmalar var mıdır?
Bizim bu noktada yaptığımız çalışmalar var. Biz hastalarımıza web sitemizin, işte Instagram'daki adresimizin tanıtımlarıyla yurt dışında bizi tanıtmalarını istiyoruz. En iyi tanıtım zaten hasta aracılığıyla olur.
Kesinlikle referans.
Ve daha önceki tedavilerini yaptığımız hastalarımız da sağ olsunlar bizi çok iyi tanıtıyorlar yabancı ülkelerde. O konuda gerçekten talep var.
Peki hocam, fiziki ve teknolojik altyapınızdan bahsedecek olursanız neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi polikliniğimizde panoramik röntgen 5 tane ünite, kanal tedavisi için 2 tane çok gelişmiş makine ilk çıkalı beri Avrupa'da. Röntgen için ekstra küçük filmler için fosfor plak makinesi hastayı rahatsız etmeden alınabilmesi için ve 4 sene önce aldığım benim CAD-CAM bilgisayarla diş tasarımı ve üretilmesi makinesinin şu an 6 aydır son versiyonu olan Trios Move Scanner'ı aldım. Ondan da çok memnunum. En son teknoloji yenilik olarak tüm teknolojiyi takip ediyoruz.
Klinik olarak bu noktada tüm yeniliklere açıksınız diyebiliyoruz hocam.
Evet. Evet, evet.
Peki hocam, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Konuk ettiniz, bizi ağırladınız.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Diş hekimi Bilge Zengin Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.